Sayfa. Değişik de biraz değişik. Bir keşke isim Instagram olmasa. Instagram nedir ya? Yani bir WhatsApp tamam bak. Facebook tamam. Instagram. Yani kelimeler birbirine uyuşmuyor ha. Kelimeler birbirine uyuşmuyor. Neyse. Buradan Instagram açan selamlar olsun. Vallahi çok da kullan izleniyor. Neyse. Boş konuşmayalım. Unuttum. Ne? Şey. Oradan bizi takip edip saat kaçta hangi pomodoro yapacağımızı görebilirsiniz. Ve üstelik oradan nasıl söyleyeyim size? İstediğiniz program ayarlayacağım. Mesela diyeceğim ki ben sizden benim programım burada var. Pazartesi işte bu konuları çalışacağım. Hafta içleri konu çalışıyorum. Cumartesi günü soru çözüyorum. Pazar günü de özet yazıyorum. Ben pazar günü özet değil işte pazar günü istediğim şeyi yapıyorum. Kitap okuyorum, paragraf çözüyorum, ediyorum falan filan. İşte ben bunu yayınlamayacağım. İşte o Instagram mıdır nedir o sayfasında program hazırlayacağım. İşte pazartesi günü birinci pomodorumuz bu saatte, ikinci pomodorumuz bu saatte, üçüncü, dördüncü, beşinci pomodorumuz bu saatte. Günde benim 4 saat çalışmam lazım. Ben birçok kez birçok kişiye sordum. Dedi ki sen de 9. sınıf olarak 4 saat çalışman lazım. Ben aslında günde 3 saat falan çalışıyordum. Bir de benim kendime özgü şeylerim var. Mesela ben hangi derste nerede kaldım videolarda buraya yazıyorum. İşte hangi kanalları izlediğimi ve hangi kanal bittiği üzerine tire atıyorum. İşte matematikte mantığı mesela bitirdim, üstüne tire attım. Bu da hangi konuları bitirdiğim. Ben böyle bir program hazırladım. Siz de böyle bir program hazırlayabilirsiniz. Bence çok mantıklı bir program. Bir gün aklıma gelmiş dedim. Niye ben böyle yapmıyorum? Yapabilirsiniz. İşte lafın kısası sen dersen ki özetle bize ne demek istedin ben anlamadım dersen Instagram sayfa çok değişik. Neyse, Instagram sayfasını açtım ben. Oradan bizi takip edip beni takip edip oradan saat kaçta hangi pomodoro, kaç pomodoro, saat kaçta olduğunu öğrenebilirsiniz. Sayfanın ismini bırakacağım zaten buraya. Bir de 7. sınıf veya LGS'ye çalışan bir arkadaşınız, tanıdığınız varsa önermeyi unutmayınız. Kanalın ismi ne dersen 7. sınıflarla birlikte çalışma, LGS 2021 tayfa ile birlikte çalışma kanalını yeni açtım, yapıyorum da. Zaten LGS'ye birçok kez 2 kere falan yaptım. YKS çok ağırlık veriyorum. Neden YKS'ye ağırlık veriyorsun dersen, yani LGS önemli değil de YKS çok önemli benim için.
Geleceğimiz ona bağlı. Mesela LGS ne? Atıyorum Türkiye'de sonuncu ol. Bak, bunu LGS'ciler izliyorsa yanlış anlamayın ha. Tabii ki çalışın. Birinci olmaya başlayın. Birinci olun ki bari iyi yapın ki iyi okula düşün, iyi hocalara düşün, iyi hocalara düştüğünüzde iyi üniversite etkilenir. Mesela atıyorum sonuncu olan kişi kötü bir liseye düşer. İşte orada şey yapar, çok iyi şey olmaz. Ama olan da var tabii ki, bunu eleştirmiyorum. Ne diyordum? İşte LGS hem YKS'ye çalışan neden daha ağırlık veriyordum onu açıklıyordum. Çünkü YKS yani geleceğimiz alakalı. Neden? LGS'de yok. LGS ne yapıyorsun? 4 yıl sonra üniversiteye giriyorsun. Başka sınava giriyorsun. YKS'ye giriyorsun. Bu arada ben YKS'yi ilk duyduğumda dedim Allah Allah, YKS ne ya? Dedim ilk yüksek kurum sınavı atıyordum kendi kendime. Sonra dedim ki yok yüksek konum sınavı, yok yüksek kurum bir şeyler diyor. İşte küçüktüm, atıyordum o zamanlar. İşte bir şey daha söyleyeceğim. Biz bir 50 aboneye yetişemedik. Bakın gerçekten 46, 47, 48 bazı arkadaşlarımız abonelikten çünkü tamam bir şey demiyorum, onlar kaçırır yani, değil mi? Hani biz her gün pomodoromuzu yapıyoruz. Bazı günler kitabımızı okuyoruz. Onlar kaçırır. Onlar yapamaz. Bizi ilgilendirmez onlar. Ne diyecektim? Bir de en az bir saat çalışıyoruz. Yani hiç 30 dakika, 40 dakika çalışıp çıkmıyoruz. En az videolarımız arasında bakabilirsiniz, en az bir saat. Ama kitap okumada 40 dakika. 40 dakikadan sonra kafa gider yani. Ben anlayamam. Hatta 30 dakika falan da biz 40 dakika yapalım. Büyüdük artık değil mi? Aynen. İşte bu kadar. Abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. Gerçekten yani bir 50, 60, 70 yapsak var ya. Benim aklımda öyle bir fikirler var ki öğrenseniz müthiş fikirler. Zaten benim de mikrofonum kırılmıştı. Mikrofon istettim bir tane bir yerden. Yarın ya da öbürsü gün gelecek. Kargoda şu anda. O zaman var ya, kağıt kalem seslerim gelecek. Daha motivasyon olacaksınız. Ben de bilerekten mesela atıyorum matematik çözerken birinci soruda kısa yola çözmeyeceğim. Uzun yola çözeceğim ki o kağıt kalem sesleri gelsin. Ve motive. Bir dakika. Bir gözünüzü kapatın. Bir gözünüzü kapatın. Bak ben kapatıyorum, siz de kapatın. Şu an beni izleyenler bir gözünü kapatabilir mi lütfen?
Ama gözünüzü kapat. Oho, böyle olmaz ki. Gözünüzü bir kapatın. Kapattık mı? Şimdi dışarıda böyle yağmurlar yağıyor. Şakır şakır yağmurlar yağıyor. Böyle damla damla ses geliyor. Cama yapışma sesi geliyor. Cama değme sesi geliyor. Sonra hep birlikte bir kütüphaneye gidiyoruz, tamam mı? Benim abone olan herkesle birlikte 50 kişiyle bir kütüphaneye gidiyoruz. İlk bir bu ses geliyor. Bakın dinleyin. İlk bu sesten geliyor. İlk bu sesten. Sandalye çekme sesi geliyor. Sonra kitap koyma sesi. Kalemlik varsa kalemlik koyma sesi geliyor. Sonra bir anda ses gitti ya. Allah Allah, bir anda ses gitti. Ne oldu sonra? Herkes kitabını açtı. Sayfa sesleri geliyor. Allah Allah. Tamam, sayfa sesleri de gitti. Bir anda bir sessizlik oldu. Bir cızırtı yok. Sadece ne sesi var biliyor musunuz? Sadece ne sesi var biliyor musunuz? Bu ses var. Bu seslerden var. Şimdi gözünüzü açıp böyle bakın nasıl beynimizi şu an bir hayal kurduk değil mi? Vallahi ben gözümde canlandırdım var ya. Aynen ya, ben gözümde nasıl canlandırdım? Neyse. Böyle gözünüze canlandırarak sessiz bir şekilde, huzurlu bir şekilde kağıt kalem sesiyle. Zaten bilim insanları bunu açıklamış. 25 dakika çalıştıktan sonra kafa gidiyor. 25 dakika çalışın, 5 dakika dinlenirse diyeceksin kardeşim sen bize 25 dakika diyorsun ama sen bir saat çalışıyorsun. Kafa nerede derseniz ben de bir saat çalışmamın nedeni şimdi mezun abiler var. YKS çalışan abilerimiz var falan, abilerimiz, ablalarımız var. Burada onlara selamlar olsun. Artık onlar alışmış yani bir saat ile 2 saat çalışıyorlar, sonra dinleniyorlar. Yani ben dedim ki onlara uyum sağlamak için, ben daha 9. sınıfım ya, seneye 10'a geçeceğim. Onlara uyum sağlamak için dedim ki bir saat olsun ama LGS çalışan öğrencilerimizi işte bir de 7. sınıf olan öğrencilerimize farklı kanallar açtım ki orada 25 dakika çalışıyorum. Bir de LGS çalışan öğrencilerimize kanal ve kitap önerisi yaptım. Çok güzel bir öneriydi. Başka diyecek bir şeyim yok. Diyeceksin ki Türkiye donuyor, sen kısa kollusun. Abi gelin Urfa'ya. Yemin ederim size Urfa'ya gelin, sıcaktan yanarsınız. Yani o kadar da değil ama sıcaktan çok sıcak. Her gün her gün güneşli ya. Ya bu kadar güneşli olur mu ya? Neyse.
Bir anda deprem oluyor zannettim. O demek tansiyonum düşmüş. Çok, çok konuştum. Aynen çok konuştum. Neyse, lafın kısası abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Beni desteklemeyi unutmayınız. Sizlerin o bir saniyelik var ya, bak böyle. Böyle bir tuşa dokunmanızla kanalım büyüyecek ve sizlerle ne meşhur olacağım. İşte sizlerle kanal daha iyi olmaya başlayacak. Yok kardeşim, 2 saniye ne yapacak? Bak böyle mesela abone olma tuşu kırmızı ya. Aynen bu da kırmızı. Tık bitti. Tık bitti. Like atma tuşu mesela, o da atıyorum mavi. Bitti. Bitti. Bir saniyede. Bir saniye yani. Neyse, kendinize iyi bakmayı unutmayınız. <sighs> Yeter, çok konuştum. Ben konuşmayı gerçekten çok severim. Ben konuştukça konuşurum. Kendinize iyi bakınız. Selamlar diliyorum. Herkese selamlar. İnşallah herkes istediği iş sahibi ve okul